Bugün Tuşba Belediyesi'ne bir hafta bizim mahallemizde çalışmalarını sürdürüyor, devam ediyor. Çalışmalardan dolayı biz kendisine çok teşekkür ediyoruz. Biz aslında beton asfalt programı olacaktı, olmadı. Ertelendiğinden dolayı şu an yama iyileştirme ile yol iyileştirme programı olarak gelip başlamışız. Geçen seneden kalma doğalgaz kesitlerinin bütün bölgeyi tamamen çıkardık. Geri kalan birkaç parça kısmımız da var. Bunları da yapmaya çalışıyoruz. Tuşba Belediyesi'ne teşekkür ediyorum.
Emrah Bey hoş geldin. Burayı biraz besleyelim.